Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başındaki kelimeye göre bir filtre kullanımını göstermek istiyorum arkadaşlar. Excel'in yeni fonksiyonlarından filtrenin başında geçen karaktere göre kaç uzunluğundaysa muzla geçen, işte efendim sodayla geçen ürünlerim gelsin şeklinde bir çalışma arkadaşlar. Beraber yapalım. Filtre dedim. Neyi getirmek istiyorsanız o alanı seçiyorum. F dört ile tekrar formülüme döndüm ee, arkadaşlar. Ee, burada koşulu belirteceğim. Bunu getir ama soldan left ne soldan ürün adını seçiyorum arkadaşlar. Ee, yukarı çıktım. Ondan sonra geldim. Uzunluk kaç tane getireceğimi bilemediğim için buradan alıyorum onun uzunluğunu. O şekilde verdim. üç veya beş, burada dört tane. Buna eşitse e, arkadaşlar. Bulamazsan da yok de diyoruz tırnak içinde. Hepsi bu şekilde. Soda dedik, muz dedik. Görmüş olduğunuz gibi onların listesini